Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda k sesiyle ilgili hızlı okuma çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle k sesiyle ilgili öğrendiğimiz kelimeleri hatırlayalım. A k ak E -k ek e Ke l k ka u, -kal. -u k kal k ka l e lek elek Şimdi ise k sesiyle ilgili hızlı okuma çalışması yapalım. Metnimizi normal bir şekilde okuyalım. Al. Ela. Al. Ela. Elek al. Ela. Lale. Elek al. Ela. Elek al. Ela al al son olarak metnimizi daha hızlı bir şekilde okuyalım al ela al ela elek al ela lale elek al ela elek al ela al al Böylece videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.